Geçen hafta aslında konuştuğumuz şuydu, e, hepimizin hemfikir olduğu konu. Sahada oynanan bir basketbol vardı, bir emek vardı. Oyuncuların gittiği deplasmanlar vardı, takımların gittiği deplasmanlar vardı. Orada sakatlananlar, işte e, fedakarlık yapanlar, hani birçok şey yaşanmıştı. Dolayısıyla hani bundan bunların tamamen görmezden gelinmesi bir kere sporun ruhuna aykırı. Yani sahada oynanmış bir oyunun e, oynanmamış kabul edilmesi bence hataydı. Yani benim görüşüm bu. Ama Euroleague sonuçta bunu oylamaya sundu. Ve e, on üç işte takımın oylamasından çıkan sonuç yediye altı oy oldu. Burada tabii ki her kulüpte siz böyle bir şans tanıyorsanız e, birçok kulüp kendi istediğinin, yani kendisine avantaj sağlayacak e, seçimin olmasını istedi. İki seçenekten. Bir tanesi işte zaten tekrar hatırlatalım, yüzdelerin galibiyet yüzdesine bakılmasıydı. Bir tanesi de e, şeydi, maçların tamamen yok sayılması.
Maçların yok sayılması.
Şimdi birçok kulüp, işte yedi kulüp e, maçların yok sayılmasını istedi. E, burada tabii ki bizi en çok e, konuştuğumuz Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko olayı. Gerçi e, şöyle bir gündem oluştu. Sanki Fenerbahçe Beko'nun durumu oylanıyor gibi. Yani her şey bir yana, sanki Fenerbahçe Beko'nun durumunu oynayacağız. Fenerbahçe Beko'nun kazandığı maçları e, işte kabul edilsin mi edilmesin. Öyle bir şey yok. Yani tüm takımlar için, bu on sekiz takım için o yapılan bir oylamaydı. Fenerbahçe Beko buradan en zararlı çıkan kulüplerden bir tanesiydi. Zaten Fenerbahçe Beko'nun bu sezon yaşamadığı şanssızlık kalmadı. Bunu belirtelim. Ee, ama Anadolu Efes tarafından baktığımızda, şimdi Sayın Başkan Ali Koç diyor ki biz diyor Anadolu Efes'e rica ettik. Bizim lehimize oy kullansın. Kullanmadılar. Ee, düşmanlık diyor. Ama Anadolu Efes tarafından baktığında da kendisi için iyi olan, avantajlı olan bir şey var. Orada sadece işte Efes zaten değişmiyor. Beşinciydi. O zaman da beşinciydi, bu zaman da beşinciydi. O gün belki beşinciydi ama Efes için dördüncü hedefi vardı. Yani ilk dörde girme hedefi vardı ve geçen hafta iki maçı kazansaydı Baskonya ve Monaco, Efes şu anda dördüncü sıraya geçmişti. Ve bu saha avantajı olarak Efes'e çok ciddi bir artı getirecekti. Ee, belki şu anda Efes playoff barajının altına düşecekti. Puanlamaya baktığımızda. Yani dolayısıyla Anadolu Efes de kendi kulübünün menfaati için böyle bir karar verdi. Ha, sporun ruhunu düşünüp ya tamam bize avantaj sağlıyor bu ama hayır sportmence biz e, oyumuzu diğer tarafa veriyoruz deseydi zaten fair play, dünya fair play ödülüne layık görülüyordu. Yani böyle şeyler yapanlar zaten fair play ödülüne layık görülüyor. Ama yapmaya da niye yapmadın denmiyor genellikle. Dolayısıyla Anadolu Efes kendi cephesinden baktı. Ee, diğer altı kulüp olduğu gibi. Çünkü tek oyu kullanan Anadolu Efes değildi. Altı kulüp daha.
Yani özellikle Maccabi.
Aynen Maccabi, Bayern Münih çok ciddi avantajlar yakaladılar. Fenerbahçe kendi tarafından bakıyor, haklı. Çünkü üç tane çok önemli maç kazanmış Rus takımlarına karşı. Üçü de geçersiz sayılıyor. Yani bu da çok
Ve ikisi deplasmanda Ümit abi.
çok büyük şanssızlık yani Fenerbahçe Beko için. Ama dediğim gibi yani bu işin maalesef e, tek bir hani sportmence düşündüğünde bir doğru var ama takımlar açısından takımlara bu yetkiyi verdiğinizde de bu seçimi verdiğinizde de takımların e, seçim yapması, kendi lehlerine seçim yapması bence normal.
Şimdi burada Murat abiyle de e, girişte konuşurken e, yedi takım Efes, Baskonya, Zalgiris, C S K, Maccabi, Olympiakos, Bayern Münih Rus takımlarıyla oynanan maçlar silinsin dedi. E, diğer kalan altı takım, on üç hissedardan kalan altı takım Fenerbahçe Beko, Panathinaikos, Barcelona, Real Madrid, Milano ve Asvel'de galibiyet oranları alınsın dedi. E, tabii yayın öncesi sevgili Fatih Dilber'le konuştuk. Ona da e, teşekkürlerimizi buradan iletelim. Murat abi senin de görüşlerini alayım. Sonrasında puan durumunda tabloları da ekranlara alalım.
Ee, şimdi bunu geçen hafta konuştuk. Ee, sahada oynanan, sahada e, alınan avantajlar, dezavantajlar, yani yüzde konusunu ön plana çıkarttık. Ama bir karar alındı. Burada iki tane şeyin altını çizmem lazım diye düşünüyorum. Şimdi siz konuşurken bir taraftan da ben e, tarih bakmaya çalışıyordum. Şimdi birinci e, konu, altını çizmem gereken, e, burada <clears throat> sadece bu e, konuyu değil, diğer bütün konuları Euroleague'deki e, yönetim kurulunda olan Euroleague takımları oylayarak karar veriyorlar. Yani sistem bu şekilde yaşanıyor. E, bunu bir defa altını çizelim. Bu sadece bu konuda hani e, bazı e, şeyler vardı benim başlıklar sosyal medyada veya işte yazılı basında, daha doğrusu sosyal internetteki basında diyelim, medyada. E, işte Euroleague topu kulüplere attı. Zaten e, her konuyu Euroleague Kulüpler Yönetim Kurulu olarak, yani hissedar, çünkü bu yapının hissedarları, onlar karar veriyorlar. Şimdi bu masanın üstünde gözüken nokta. Sen demin Maccabi dedin. Ben bak baktım şu an yirmi altı Temmuz iki bin on bir gazete küpüründen pazartesi günü on üç yirmi dörtte e, medyaya düşmüş. Sayın Hamdi Topçu e, gelecek sezona itibaren Euroleague karşılaşmaları Turkish Airlines Euroleague Basketbol adı altında oynanacak diyor. Yıl iki bin on. Şimdi iki bin yirmi ikideyiz. on iki sene geçmiş. Bu on iki senede e, futbol tarafında işte bu Rusya-Ukrayna konusunu, Rusya'nın işgaliyle e, alakalı konular başlayınca bütün dünyadaki tüm sporlardan Rus kökenli sponsorluklar dışarıya çıkınca bir takım insanlar araştırmaya başladı. Şimdi Sponsorlukları verildiği zaman o federasyon veya o organizasyonun içerisine de sponsorlarla ilgili insanlar yönetim anlamında kuvvetli bir söz sahibi oluyorlar. Ya o şirketlerin C E O'ları söz sahibi oluyor ya da ilgili sporla ilgili veya sponsorlukla ilgili en başındaki kimse o söz sahibi oluyor. Markayı yönetiyor. Çünkü burada Türk Hava Yolları markası var. Bir Türk markası. Onun devamında, yanlış biliyorsam lütfen düzeltin, yedi sekiz tane başka Türk firması var.
Evet.
Gittikçe artan ve Euroleague basketbolunun e, beslendiği Türk firmaları var. Bunlar Türk firmalarının basketbola yatırım yapması çok güzel bir şey ama şimdi bunu ben ilk defa söylemiyorum veya bu ilk defa konuşulan konu da değil. Şimdi bugün Sayın Başkan çıkıp bugün Ali Koç, Fenerbahçe Beko'nun başkanı Ali Koç söyler. Yarın e, Tuncay Özilhan, e, Anadolu Efes'in başkanı söyleyebilir. Yarın başka bir kulübün başkanı çıkıp söyleyebilir ki bundan önce oldu. Galatasaray Euroleague'teyken oldu. Şimdi federasyon mesela milli takımdan önce biraz uzattım ama e, kusura bakma Levent, Ümit.
Yok abi.
Yok estağfurullah hocam.
Federasyon e, başkan yardımcısı ve federasyon başkanı, Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı milli maçlar öncesi bir takım şeyler söyledi. Şimdi on iki senedir e, Türk sponsorlarının e, beslediği, Türk sponsorlarının marka değeri yarattığı Euroleague'de karar verenler arasında veya kararı etkileyenler arasında Türk insanların, Türk yöneticilerin olması lazım. Bambaşka bir şey söylüyorum. Yani bugün e, Sayın Ali Koç bunu bu şekilde söylerken, e, Efes'le ilgili şikayetini yaparken öbür taraftan da şunu hedef koyması lazım ki e, Maurizio Gherardini var. Yani Avrupa basketbolunda çok önde gelen isimlerden bir tanesi ki ismi C E O'luk içinde, Euroleague'in C E O'luğu içinde geçti. E şimdi bence Sayın Ali Koç'un veya Tuncay Özilhan'ın, Sayın Tuncay Özilhan'ın buraya isimleri koyması için Sayın Hidayet Türkoğlu'nun, Sayın Ömer Onan'ın buraya insanları e, göndermeleri ve bence orada liderlik etmeleri lazım. Yani halen eğer Maccabi'nin e, masada kuvvetli olduğu konuşuluyorsa kimse kusura bakmasın, benim bakış açımda bu Türk basketbolunun ve içinde sponsorların olduğu kesimin e, yönetimsel hatasıdır diye düşünüyorum ben. Çünkü tabii.
Hocam araya girebilir miyim? Şimdi sizin dediğiniz gibi yönetime isim koyacağız. Türk isimleri koyacağız, etkili isimleri koyacağız ama yine kararı kulüpler verecek. E zaten kulüplerin kararında da o Maurizio da oradaydı, masadaydı. Alper Yılmaz da masadaydı.
Benim yani
Ben Euroleague'in yapısının belki biraz değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani kulüplerde evet görüş alı-, alabilirsin, sen oylama yapabilirsin ama bu gerçekten Euroleague'in her topu. Sadece bu olayda değil. Söylediğiniz gibi daha önceki olaylarda da işte pandeminin başındaki şeyde yani lig devam etsin mi etmesin mi, her topu bir şekilde kulüplere siz karar verin. Aslında bir Euroleague yönetiminin de etkin olması lazım. Yani kulüplerden görüşü alırsın ama kararı yine sen
ama işte böyle bir evet
Net kararı sen verirsin.
verirsin.
Yani FIFA'da, U E F A'da, I O C'de olduğu gibi,
Tabii. Ya bazı şeylerde çünkü karşına almak. Yani bizim ligimizde de düşünüyoruz işte.
voleybolda olduğu gibi.
Diyorum ya şimdi Basketbol Federasyonu ne yaptı? Kulüplerin on beş kulüp karşı çıkarken yabancı kuralı değişmişti. Şimdi böylece kararları da alabilmelisin zaman zaman.
işte bu on iki sene, şimdi bundan bir on iki sene daha sonra gene burada oturuyor konuşuyorken hala e, bir, bir şey Ümit on iki senelik sponsora rağmen alınmaz. Yani ne kadar kulüp hissedarları oraya temsil etse de yani on iki sene buraya sponsor olmuş bir e, sponsora rağmen bir şey alınacağını çok düşünmüyorum ben. Yani evet yapısının değişmesi lazım. Hani şimdi siz konuşurken baktım on iki seneden bahsediyoruz. Bence burada e, bu kuralla alakalı değil, beyaz sezonla alakalı da değil. Bu geneline baktığımız zaman bence e, Türk basketbolunu yöneten kişilerin e, F I B A'ya ulaşamıyor olabilirsin. Ama Euroleague'de söz sahibi olman lazım.
Ya ben şey olarak daha çok düşünüyorum. Mesela atıyorum sezon içinde çok konuşuyoruz. Gerçekten hani e, bunu şey demiyorum yani bir taraflı gözle söylemiyoruz. Gerçekten özellikle Fenerbahçe Beko'nun son iki yıldır hakemlerden çekti.
Evet.
Ya Euroleague geçen sene üç kez dört kez özür diledi. Kendi resmi sitesinden özür açıklaması yaptı. Anadolu Efes'in zaman zaman yaşadığı şeyler.
Bu sezon başı Fenerbahçe Beko'nun başına gelenler.
Şimdi bunu mesela orada güçlü olmak bunları belki etkileyebilir. Yani bizim ciddi ciddi hakemlerin saygısına ihtiyacımız var. Yani hakemlerin saygısını daha doğrusu hak ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü Türk sponsorları, Türk firmaları gerçekten Euroleague'i besleyen.
Hayır bir de sportif başarı da var. Yani işin sadece ekonomik boyutu yok yani.
O da var. Yani evet. Bir de sonuçta ikisi de, iki takım da son beş yılda şampiyonluk yaşamış kulüpler.
Aynen.
Dolayısıyla kesinlikle bunu hak eden kulüpler. Burada güçlü olabiliriz. Evet dediğiniz gibi yani baskı yapılabilir Euroleague'de. Ama dediğim gibi yani masada yine kulüplerin önüne koyduğunuz zaman bunu ya ön öbür gün bir karar çıkacak ya ön öbür gün bir karar oylanacak.
Yapının, yapının temelinin abi belki biraz daha sağlam olması lazım.
Orada Fenerbahçe'nin lehine olana Fenerbahçe karşı çıkacak. Belki o Anadolu Efes'in aleyhine olacak. Bambaşka bir kulüp oradan çıkar sağlayacak.
Yani burada herkes abi zaten kendini düşünüyor. İşte yedi oyu atanlar belki Baskonya ve Zalgiris'i kenara koyarsak. Ama şimdi Baskonya bile potada. Zalgiris birkaç basamak yükseldi. Olympiakos e, avantajlı durumda. Ev sahibi avantajını korumak istiyor dördüncülüğü. E, Bayern Münih çok ciddi bir avantaj elde etti. Hatta e, puan durumu da gelebilirse sevgili yönetmenimiz Berna'dan rica edeyim. Biraz daha e, sağlıklı anlatabiliriz. Bu e, ligimizin puan durumu e, bizim Euroleague
Ya şunu da ekleyelim.
Puan durumunu alabilirsek.
Mesela hani Euroleague'in işte o etkilenmesinden falan bahsediyoruz ama mesela sezon başında hatırlarsan Bartomeu'nun geleceğiyle ilgili <laughs> yapılan oylamada da ona destek veren de Fenerbahçe Beko. Ya geçen sene senin en çok canın yanan kulüpsün sen.
Sezon başı abi, az önce tam net ifade edemedim. E, sezon başı da üç dört maç hakemler yüzünden kaybedildi bu sezon başında.
Yani yani sonuçta bu uygulama, uygulamalara da bizim kulüplerimiz destek verdi.
Ya veya şimdi şöyle işte denebilir. Ee, on beş takım var. on üç hissedar. Belki kalan iki takım da bir oy kullanabilse, bir söz hakkı olsa hani belki oylama değişecek.
Ya orada tartışılan şeylerden bir tanesi de C S K'nın neden oy kullandığı.
Böyle de bakılabilir.
Çünkü şimdi bütün Avrupa'dan sonuçta Rus takımları ihraç edildi. Evet, C S K bu ligin e, o A lisansına sahip hissedarlarından bir tanesi ama e, bu sezon için dışarıda kalması gerekiyor yani bir yandan da.
Evet. Şimdi yok.
Belki C S K olması, çok affedersin, altıya altı olacak oylama. O zaman Euroleague yönetimi karar vermek zorunda kalacak.
Şimdi Ümit abi, e, Murat abi puan durumu Rus takımları çıkarıldığında bu şekilde. E, Anadolu Efes beşinci basamakta on iki galibiyet, on mağlubiyet. Bayern Münih az önce de bahsettiğim gibi Maccabi ile birlikte e, bir anda kendini orada buldu. Kızılyıldız, Monaco yine e, playoff'a yakın takımlar. Orası çok karışık. Şimdi Fenerbahçe bir anda ikinci sayfaya geriledi.
Ama Fenerbahçe'de e, çok maç eksiğinin <laughs> olduğunu da hatırlatalım yani.
Evet, burada oynanan maçlar yazılmıyor.
Fenerbahçe maç yapamıyor şimdi.
Fenerbahçe'nin e, az sonra onu da konuşuruz Ümit abi. Son iki haftadaki bütün maçları iptal oldu.
Gerçi
Yani C S K, e, ertelenen Bayern Münih, Zenit oynayacaktı.
İki kere galiba.
gerçi erteleme maçları da Rus takımlarıyla
İki kere
Bayern Münih bir de iki kere.
aynen iki kez ertelendi.
Bayern ertelendi.
İşte Rus takımlarıyla olan maçlar da ertelendiği için gerçi o da çok etkilemeyecek.
Evet, şimdi Fenerbahçe'nin e, önerdiği, diğer kalan altı takımın istediği senaryoda galibiyet oranları alındığında nasıl bir puan durumu ortaya çıkıyordu? Onu da bir ekrana alabilirsek. Burada aslında Anadolu Efes'in evet yeri değişmiyor ama e, Efes yine burada altıncı sırada oluyor. Monaco'nun bir yükselişi var Ümit abi. Fenerbahçe on iki galibiyet, on üç mağlubiyet. Burada şimdi Efes'in sadece mağlubiyet sayısı artıyor. Ama e, diğer senaryo Anadolu Efes adına daha olumlu. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet.
yüzde elli galibiyet oranı, e, Fenerbahçe Beko'da da yüzde kırk sekizlik bir galibiyet oranı var.
Yani sonuçta dediğimiz gibi yani kulüplerin e, kendilerini düşünmesi, tekrar söyleyelim, hakkıdır. Hani bir şey demiyorum. Bunu tekrar söyleyeyim. Aksini yapsaydı zaten fair play ödülü alırdı. Evet, e, başkan şimdi kendi kulübü için çok ciddi bir dezavantajlı durum ortaya çıktı. Üç tane galibiyetleri sayılmadı. E, ama hani Anadolu Efes'e ricada bulunuldu.
Belki Efes bu ricaya e, hani olumlu yanıt verebilir, onu bilmiyorum. Yani nasıl bir ricada bulundu, hangi düzeyde yapıldı ama sonuçta tekrar söyleyeyim, Anadolu Efes de kendi çıkarını burada koruma yoluna gitti. Ee, hani Efes için bir şey değişmiyordu kısmı yanlış. Yani Anadolu Efes için de e, bu şekilde olması, Anadolu Efes çünkü altı tane maç oynamıştı Rus takımlarına karşı, iki tane galibiyeti vardı. Dolayısıyla Anadolu Efes için bir şeyler değişiyordu. Artı Olympiakos'un e, Olympiakos'u geçebilme fırsatı Efes'e doğacaktı. Efes de onun peşinden gitti.